Arkadaşlar denemiyorum diyor ya Zeynep. Bu Zeynep var ya, evdeki şekerin içine sen koy tuz.
<laughs>
Hayır, sadece tuz da koymamış onun yerine. Sadece tuz koysa anlarız. Ne yapmış biliyor musunuz? Arkadaşlar merhaba, dondurma challenge yapacağız. Hem de BİM dondurma challenge yapacağız.
Evet.
İlkbahar geldi ve dondurmalarımızı aldık.
Elim su oldu.
Dondurmalar satılmaya başlandı. Biz de dedik ki hemen bir challenge çekelim.
Evet.
Ve baharı güzel açalım dedik. Güzel şeylerle başladık. Şu anda hiç kötü bir şey yok ama karışınca tabii ki de kötü olabilir.
Evet.
Bunu bilmiyoruz.
Ben de.
Deneyeceğiz. Bu videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi ilk önce dondurmalarımızı tabaklarımıza koyacağız.
Umarım güzel olur.
Ondan sonra da çekilişle buradakileri çekeceğiz.
Oh, dur bakayım.
Acaba kime ne çıkacak? Ben buradan ne çıksın isterim biliyor musun?
Bak bana iki rondo ile benim o bana çıksın lütfen.
Benim o çıksın. Güzel çikolatalı dondurmayla güzel olur. Ondan sonra çikolatalı çıksın, süt çıksın, Nutella çıksın. Ama bunlar çıkmayacak. Kesin kötü şeyler çıkacak yani. Kötü değil derken de karışınca kötü olacak şeyler çıkacak yani.
Kötü yok ki. Açamadım.
Açabilirsen.
Buz tutmuş ya.
Artık açarsan. Hemen dondurmalarımızı <laughs> hemen dondurmalarımızı hazırlıyoruz.
Aa. Aa, şekilli üstü çok güzel.
Sanki ilk defa şekilli dondurma görüyor.
Yok. <laughs> Dur karışayım.
Bilirsin sensiz ne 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 ne.
Bana yeter. Azıcık da tadına bakacağım. Sen de baksana, çok merak ettim. Çok güzel.
Güzelmiş.
Videodan sonra yeriz.
Aa, dondurmayı gördük, bırakamıyoruz yalnız.
<laughs>
Hadi bunu da yiyelim, ondan sonra başlayalım.
Ay. Soğukmuş. Zaten dondurma adı üstünde soğuk.
Soğuk.
Şöyle koyalım.
Soğukmuş yani. Dondurmalarımızı tabaklarımıza yerleştirdik.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi de seçimimizi yapıyoruz. Seçim, evet, çok önemli seçim. Zeynep, ben seçtim.
Dondurmayı ben full aldım. Ezilmedi bile.
Benim o. Ya var ya, ilk benim o dedim ve benim o çıktı, görüyor musun?
Kayısı kurusu.
Ha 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 ha. Ha, ama kayısı da güzel.
Ben kayısı sevmiyorum.
Normalde seviyoruz da dondurmayla belki.
Ben sevmiyorum.
Ne demek sevmiyorum? Sen seviyorsun ben yerim yani. Şimdi benim onun hepsi benim oldu yani. Ha, bir haberin olsun.
Hayır.
Sonuçta bana çıktı.
Hayır. Ya be.
Bana çıktı, yapacak bir şey yok. Böyle mi koyacağız üstüne? <laughs> Böyle ikram edeceğiz.
Rende rende. Rende rende.
Rendeyle yapılır mı Zeynep? Şimdi elim kirlensin, sıkıntı değil.
Evet.
Sonuçta ben yiyeceğim.
O da var.
Hı. Kayısı da güzelmiş. Severim kayısı. Mahvettim. Ellerimi de kirlettim. Çok güzel.
Ellerim kirlense bir şey olmaz diyor. Ellerimi de kirlettim <laughs> diyor. Ne mantık.
Tamam işte kirlettim ama bir şey olmaz. Hı, bu böyle kalsın. En son karıştırırız. Ben bir elimi sileyim geleyim. Elimi de sildim. Şimdi devam ediyoruz. Sana kayısı çıktı. Bana benim o çıktı. Ondan sonra dur bir ben açayım. Süt.
Nutella!
Bir üzüldüm ama aslında iyi bir şey. Tamam, şu an sevindim. Ama cıvıklaştıracak bu şimdi.
Benimkisi çok güzel olacak.
Bu kadar yeter bence. Fazla cıvıklaşmasın. Zeynep.
Zaten sonuncusunu da katayım.
Sonuydu, bakar mısınız ya?
Aa.
Yazıktır, günahtır Zeynep. <laughs> Ağlayacağım.
Başka bir kaşık yok mu?
Bak sevmezsin, onu yemezsin. Döverim. <laughs> Vururum bir tane, onu o kadar Nutella'nın sonunu koydun. Ama ben yine bunu yiyebilirim yani. Gene yerim. Evet, evet. Şu anda yine alıyorum Zeynep. Aldım bakalım. Bana ne çıkacak? Kakao sos. Hiç kötü bir şey çıkmadı. Zaten hepsi iyi. Ay çok güzel. Biz hep böyle iyi challenge yapalım, tamam mı? Kötü challenge olmasın artık.
Ay hangisini çeksem şu an kararsızım.
Bakın. Bakın.
İnşallah rondo bana çıkar.
Makyaj videosu gibi.
Bal bana çıktı.
Ne güzel. Sana şey kuru kayısı bal. Senin kötü olacak. Çünkü çikolata da var, bal da var, kayısı da var. Bilemiyorum artık yani. Tamamdır. Tamam yeter yeter.
Oh, ballı ballı.
Çok kattın. <laughs> Ne yapacaksın? Hani tamam balı seviyorsun. Ben de seviyorum da o kadar niye?
Ay bize kendimize kattığımız şeyleri kenara ayıracaktık.
Yo öyle mi olacakmış?
Evet.
İyi tamam öyle olsun.
Nutella tabii ki de benim. Benim.
Sen de kattın balını. Sıra bende. Elmalı soda. Şimdi bu niye karıştı araya?
Kayısı da burada.
Bu niye karıştı? Gayet güzeldi oysa ki. Bakın sihirle açacağım.
Şimdi bilmiyorum. Buna rondo!
Ya ne rondosu ya?
Rondo, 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 rondo.
Zeynep seninki çok anormal bir şey oldu yalnız, farkında mısın?
Rondo mu alayım?
İyi, rondo da senin olsun, benim o da benim.
Benim o da benim. <laughs>
Ay ya. <laughs> Niye böyle oldu ki? Niye böyle oldu? Köpürdü yani.
Rondomu kırayım. Tabii ben rondomu kırıyorum, eziyorum. Ablam <laughs> sodasını döktü.
Ay.
Neden ezdin?
Neden ben?
Hemen.
Hemen katalım. Bakalım bakalım bana ne çıkacak? Elma.
Elma.
<laughs> Sana da elma çıksın. Sana da helva çıksın.
Hepsini mi katacağız?
Evet.
Ya hepsini.
Alıyoruz. Bunu alıyoruz bu şekilde.
İki tane katayım bari. Yeah, iki tane katacak.
Bu kadar yeter artık yani. Bunu buraya koyalım. <laughs> Yalnız bunu da yıkayacağız. Ne yapalım yani? Baksanıza o kadar çok doğradım ki.
Benim kızına bak.
Zeynep.
Bu ne? Çok ince oldu yani.
Benimkisi hiçbir şeye benzemedi.
Bayağı ince oldu.
<laughs>
Mahvettim şu anda. Şu an elma tüm işi bozdu. Ciddiyim bak. Hani soda en azından belki o kadar yapmaz diyordum ama bir de elması gelince gerçekten işe bayağı bir karıştı.
Koklayabilir miyim? Seninkini koklayacağım. Dur. Dur seninkini koklayayım.
Bir de çok ince yeriyle yaptım yani. Katı da gelmeyecek.
Seninki elma kokuyor.
Bıcık yani.
Bir şey kokmuyor.
Böyle temiz ferah kokuyor en azından.
Benimkisi çok farklı kokuyor.
Ferah kokuyor benim.
Çikolatayla dondurma karışımı.
Çünkü elmalı soda var. Dondurma beyaz. Senin de ferah. O kadar şey değil.
Yani kötü değil, böyle beyaz.
Meyveli dondurma mükemmel.
Aynen.
Ay şey, Bahar Candan'ın videosu aklıma.
Böyle mi yiyeceğiz biz bunu?
Bir dakika, Bahar Candan'ın şarkısı aklıma geldi. 4 peynirli pizza. Hani var ya, dondurma gibisin. <laughs> Birazcık bilmem ne. Öyle bir şarkısı vardı.
2 tane almayalım. Paylaşmak güzeldir.
Ezberlemiş. Ezberlemiş bir de. Nereden söyledim sana? İzleyip gülüyordum dedim. Zeynep sen de dinle, sevdi.
2 tane almayalım. Paylaşmak güzeldir.
Güzeldir.
<laughs>
Ne, siz sakın dinlemeyin, psikolojiniz bozulabilir gerçekten yani. Siz sakın dinlemeyin ama aslında o kadar da kötü değil. <laughs> Neyse tamam, bunu demedim. Yok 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 demedim. Şu an hepsi bitti. Değil mi? Tüm çekilişlerimiz bitti. Bunların hepsini bir kenara koyuyorum artık, yeter.
Böyle yiyeceğiz.
Sodayı da içerim yani.
Maalesef böyle yiyeceğiz. Sen kaç tane malzeme kattın?
Sade soda içen var mı aranızda? Ben sade soda hiç sevmem. İçemem yani. Ama meyveli soda içerim. Elmalı soda içerim genelde. Evet. Bu da bir bilgidir.
Tadına bakacağız.
Kardeş bu elmalar çok yapıştı birbirine.
<laughs>
Bu niye böyle oldu ki? Ay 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 ay.
Ay.
Ay ay. <laughs>
Benimkisi güzel böyle.
Bu niye böyle oldu? Ben bunu böyle istemiyorum Zeynep.
Koklayabilir miyim?
Koklama istemez. Mahvettim, kalem de gitti yani.
Ben.
Neyse artık yiyelim.
Dur, koklamam lazım seninkisini.
Kötü kokmuyor ki.
Elma kokuyor. <laughs> Başka bir şey kokmuyor.
Kötü değil biliyor musun? <laughs> Ben sana söyledim kötü olacak diye.
Çıkartabilir miyim?
Çıkartacak kadar mı kötü? Benim o kadar değil, ciddiyim. Şimdi Zeynep'inkinin tadına bakıyoruz. Bakalım kiminki daha kötü. Çünkü çok kötü dedi, korktum bir. Yo, güzel bu. <laughs>
Helva tadı bozdu ben. Helva da sevmiyorum.
Yo, tadı güzel.
Sen ye buyur. Sen ye. Senin olsun hepsi. Sen...
Hatta Zeynep'inki daha güzel olabilir. <laughs> Vallahi bak sen de benimkine bakman lazım.
<laughs> Yok.
Kural gereği.
Almayayım ya.
Kural gereği. Ama ikisi de güzel ya. Ben ikisini de kötü bulmuyorum şu anda. Cidden.
Hangisi daha güzel?
Bilmem. İkisi de güzel. Şimdi az önce Zeynep'inki de güzel dedim. Ama benimki de kötü değil yani.
Kaşık ablamınkiyle karışıyor bir de.
Kötü değil. Ne bir sıkıntı yok. Sen zaten az önce ağzına aldın. Hı.
Ya <laughs> almak istemiyorum.
Ye hadi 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 hadi. Minnacık alıyorsun orada. Tadı mı gelecek?
Tadı geliyor zaten, bildiğin tadı full dağıldı.
Çikolata da alman gerek. Çikolata da al, çikolata da al, çikolatayı da al, çikolatayı da al, çikolata.
Gelmiyor ki.
Çikolata.
<laughs>
<laughs> Çikolatayı da al. Tamam şimdi onu ye.
Çikolata.
Tamam tamam, ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ye ye, kötü değil. Gerçekten kötü değil. Kötü değil, güzel.
Çok soğuk.
Neresi? Çok soğuk diyor ya. İnanmıyorum. Gayet güzel bunların tadı. Ben sevdim, siz yapın. <laughs> Önceki challenge'ları yapmayın diyordum ama burada hepsi iyi olunca kötü olmadı yani. Yapıp yiyebilirsiniz cidden. Şeyden bile daha iyi. Şeyden bile daha iyi vardı ya şerbet. İşte elma, şeftali şerbeti. Ne diyorduk ona ya? Heh, komposto. <laughs> Kompostodan daha güzel tadı var. Yapın bence. Zeynep niye sevmedi anlamadım. Zeynep niye sevmedin?
Ben böyle şeyler çok denemediğim için sevmiyorum.
Nerede denemedin? Arkadaşlar denemiyorum diyor ya Zeynep. Bu Zeynep var ya, evdeki şekerin içine sen koy tuz.
<laughs>
Hayır, sadece tuz da koymamış onun yerine. Sadece tuz koysa anlarız. Ne yapmış biliyor musunuz? Tabağın yarısı şeker, yarısı tuz. Bunları karıştırmış. Ve biz evde bir zaman boyunca, hani ben değil de babam mesela, annem babama bir hafta boyunca bu şekeri vermiş.
Bir hafta.
Annem şeker diye biliyor. Evde sadece Zeynep biliyor bunu. Hayır Zeynep, niye böyle bir şey yapıyorsun? Gerçekten anlayamıyorum.
Nasıl bir şey yani ya?
Ondan sonra biz yedik. Dedik ki bunun tadı niye böyle, hani tuzlu gibi. Ama şekerli de var. Hani bir garip bir şey.
<laughs>
Babam diyor ki işte dedi bana da bir haftadır garip geliyor tadı. Neden böyle, çayımın tadı bile yok falan dedi. Ondan sonra ben Zeynep'e sordum. Dedim Zeynep, hep Zeynep'in altından çıkıyor böyle işler. Zeynep dedi ki ben deney yaptım, tuzla şekeri karıştırdım. Mükemmelsin. Hayır ne deneyi?
Şey aklım.
Bak merak ediyorsan tadını ne yaparsın? Çay tabağını alırsın. Şekeri de tuzla koyarsın, karıştırırsın, kendin yersin. Neden evi zehirlemeye <laughs> çalışıyorsun?
<laughs> Zehir değil.
Kötü müsün acaba? Kesin.
Biz iftar vakitleri kameraya çıkıp yemek yiyoruz ya. Hazallar da vardı, Beyzalar da.
Şey bizim bahçemiz var arkadaşlar.
Bekle ben söyleyeyim.
Tamam tamam dur, onu söyleyeyim anlasınlar.
İlk ben söyleyeyim. İlk ben söyleyeyim.
Bir şey söylemiyorum. Bizim bahçemiz var arkadaşlar, bildiğiniz gibi kamelya var hemen şurada. Ondan bahsediyor.
Evet.
Şimdi devam et. Şimdi devam edebiliriz.
Hazal'la biz bir keresinde çay tabağına aldık. Ketçap mayonezi doldurduk, karıştırdık. İçine küp şeker katıp iyice dağıttık, karıştırdık, karıştırdık, onları yedik. <laughs>
Kuzen kuzene kesinlikle <laughs> iyi değil bunlar. Cidden bir şey var sizde yani. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Kendini neden zehirlemeye çalışıyorsun ya? Ketçap, mayonez ve şeker neden? Bir insan bunu neden yapar?
Deney için.
Deney. Büyüyünce Zeynep astronomi okuyacakmış. Ne alaka bilmiyorum şu an.
O ne? <laughs>
O ne dedi? Tamam.
Hiç böyle şeyler söylemiyorlar.
Tamam Zeynep.
Duymadığım için.
Arkadaşlar ben ikisini de beğendim.
Beğenmedim.
İkisini de beğenmemiş. Neden bilmiyorum. Hepsi güzel olduğu için kötü bir karışım ortaya çıkmadı. Ben sevdim. Neyse. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Buradan kanalımıza abone olup yanındaki zile tıklamayı sakın unutmayın ki videolarımızın haberleri sizlere de gelsin.
Evet. Buralardan da diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.